Fırat Üniversitesi Hastanesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nevzat Gözel, doğru antibiyotik kullanımı ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Profesör Doktor Gözel, bilinçli antibiyotik kullanımının hayati önem taşıdığını söyledi. Fırat Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Nevzat Gözel, antibiyotiklerin doğru ve bilinçli kullanımı konusunda uyarılarda bulundu. Profesör Doktor Gözel, gereksiz ve kontrolsüz antibiyotik kullanımının hastaların sağlığına zarar verebileceğini ve çeşitli yan etkilere yol açabileceğini belirtti. Özellikle ağız yoluyla alınan antibiyotiklerin mide ve bağırsak florasını bozabileceğini vurguladı.
Bilinçli antibiyotik kullanımı hastalarımızın sağlığı için oldukça önem arz etmektedir. E, gereksiz yere kullanılan antibiyotiklerin hastanın sağlığını iyileştirmekten ziyade e, bozabileceğini, bir takım olumsuz yan etkilere sebep olabileceğini, örneğin ağızdan alınan bir antibiyotiğin mide ve bağırsak florasını bozacağını, ishale sebep olacağını bilmekteyiz. Dolayısıyla hastalarımızın antibiyotik kullanmadan önce mutlaka doktorlarına başvurmaları ve bilinçli bir şekilde antibiyotik kullanmalarını öneririz. E, aksi takdirde bilinçsiz kullanılan antibiyotikler vücudun florasını ve immün sistemini zayıflatabilmekte, bozabilmekte ve bir takım istenmeyen yan etkilere sebep olabilmektedir.
Hastaların mutlaka antibiyotik kullanmadan önce doktorlarına danışmaları gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Gözel, reçete edilen antibiyotiğin doktorun belirttiği doz ve süre boyunca eksiksiz kullanılmasının önemine dikkat çekti.
Uygun antibiyotik kullanımı hekim tavsiyesi kadar kullanılmalı ve hekimin tavsiye ettiği süreden önce de antibiyotiğe ara vermemek, bitirmemek gerekiyor tedaviyi. Çünkü bu tür durumlarda da kullanılan antibiyotiğe karşı bakterilerinin direnç kazandığını bilmekteyiz. Dolayısıyla bu direncin önüne geçmek ve bir sonraki veya daha sonraki seferlerde aynı bakteriyle, mikropla karşılaşınca kullanılan antibiyotiğin etki gösterebilmesi için, tedaviye yanıt verebilmesi için bu tür yaklaşımları mutlaka hekim desteğiyle, hekim tavsiyesiyle yapmak gerekiyor ve kesinlikle komşu tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi şeklinde antibiyotik kullanımını mutlaka engellememiz gerekiyor.